Hakkında iftira yaptığımız ve gıybet yaptığımız kişinin günahlarını biz yükleniyor muyuz? Yoksa o işle fiil yaptığımızdan dolayı günahkar mı oluyoruz? Böyle bir ayet Kur'an-ı Kerim'de var mıdır?
Peki, tam da tam ayetlerden bahsedeceğimiz zaman.
Şimdi şöyle cevaplayalım önce e, müsaadenizle.
Teşekkür ediyorum.
E, birisi hakkında gıybet yaptığımız zaman veya ona iftira ettiğimiz zaman onun herhangi bir konuda işlemiş olduğu günah ondan düşmez. Yani biz onun günahını yüklenmeyiz.
Ha, onun günah.
Ama biz bu yaptığımızdan dolayı günah işlemiş oluruz.
Bak günahımı aldın demek doğru bir şey değil mi?
Ha. Ha şöyle yani öyle olduktan sonra para verip zaten gıybetimizi yaptıralım Zahide Hanım. E, para verin gıybetimizi yapsa günahlarımız temizlensin.
Ha, o zaman bol bol konuşsunlar, günah kalmasın. Öyle bir şey yok.
Yani böyle bir şey yok. Herkesin yaptığı günah kendinedir. Çünkü kendi bilerek isteyerek yapmıştır o günahı.
Hmm.
Başkasının onunla ilgili yaptığı bir şey ondan o yapt, önceden yapmış olduğu günah düşürmez. Ama şu var, bunu yapmamız günahtır. İşte Kur'an-ı Kerim'de bakın, müsaadenizle hemen birkaç ayetten paylaşalım.
Lütfen.
Az önce e, Caner Hocam Hucurat Suresi on ikinci ayetten örnek verdi. Aslında ayetin öncesine de e, vurgu yapmak çok önemli. Bakın onuncu ayette şöyle başlıyor. Çok muhteşem bir ayettir. Camilerde de özellikle cuma namazlarında falan hep okunur. Diyor ki şu bir gerçek ki müminler yani inananlar sadece kardeştirler. Bakın herhangi bir cinsiyet ayrımı yapmıyor. Erkekler, kadınlar vesaire. İnananlar, Allah'a iman edenler gerçekte kardeştirler. O halde kardeşleriniz arasında barışı sağlayın ve Allah'tan sakının ki size merhamet edilsin. Bakın bu evliliklerle ilgili, dostluklarla ilgili, aile bağlarıyla ilgili, iş arkadaşlığıyla ilgili her konuda hayatımızda uygulayabileceğimiz bir şey.
Hı hı.
Aralarında barışı sağlayın diyor. Barış. Yani barış dini diyoruz ya, İslam dini ve kardeştirler diyor inananlar.
Ne kadar genel bir şemsiye.
Yani insan çok sevdiği bir kardeşinin kötülüğünü ister mi? Ona kötülük yapabilir mi?
Asla, asla.
Onun arkasından konuşabilir mi? İşte biyolojik olarak kardeşimiz olmasa da aynı iman çatısı altında, İslam çatısı altında aslında hepimiz kardeşiz.
Müslümanlık dini altında aslında kardeşimiz.
Bakın bu toplum içerisinde çok uzlaştırıcı, çok birleştirici bir mesaj. Kur'an bunu boşuna vermiyor bize. Hemen arkasından devam ediyor. Bakın diyor ki on birinci ayet. Siz ey iman edenler hiçbir insan başka insanları alaya alıp küçümsemesin.
Hmm.
Belki o alay edip küçümsedikleri kendilerinden daha hayırlı olabilirler. Ve hiçbir kadın başka bir kadını küçümseyip alaya almasın. Onlar kendilerinden daha hayırlı olabilirler ve hiçbiriniz başka birini karalamasın. Birbirinizi yaralayıcı, incitici lakaplar ile aşağılamayın. Kişi iman ettikten sonra ona hiçbir şekilde günah isnat etmeyin. Mesela ya günah günahkar olduğu ile ilgili mesela zanda bulunuyorsunuz veya iftira ediyorsunuz.
İsnat etmek demeyin. Sen cennetliksin haşa, cehennemliksin haşa.
Bilmiyorsunuz.
O kişi Allah arasında.
Ve bu suç işleyen ama sonra pişmanlık duymayanlar işte gerçek zalimlerdir diyor. Bakın Kur'an-ı Kerim. Zulüm Kur'an-ı Kerim'deki en temel böyle Allah'ın şiddetle karşı şeylerden bir tanesidir ve bunları yapanları zalimler olarak Kur'an-ı Kerim tarif ediyor. Hocamın örnek verdiği ayete geliyoruz. on ikinci ayet diyor ki ey iman edenler zandan çok sakının. Zanda bulunmaktan. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Bulunduğunuz zan günahtır.
Bir kısmı günahtır.
Sinsi casuslar gibi ayıp aramayın.
İnsanları çekiştirmeyin, insanların gizlilerini araştırmayın. Gıybet ederek biriniz ötekinin arkasından çekiştirmesin. Sizden biri ölmüş kardeşinin etini yemek ister mi? Bakın Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şeyle ilgili bu kadar çarpıcı bir ifade yoktur.
Hmm. Ölmüş kardeşin etini yemek.
Etini yemek ister mi? Bakar mısınız?
Oo.
Yani bir anlamda aslında ne yapıyorsunuz? Onu ilmi, yiyorsunuz bir anlamda aslında onu. Yani bir, bir bedensel olarak, biyolojik olarak olmasa da.
Tabii yalan söylüyorsunuz, iftira atıyorsunuz hakkında gerçek olmayan şeyler.
Bakın bundan iğrendiniz değil mi diyor. Bakın Kur'an soruyor.
Evet.
Bakın bundan iğrendiniz diyor. O halde Allah'tan sakının. Yani bu suçu işlemeyin. Hiç kuşkusuz Allah tövbeleri çok kabul eden, rahmeti sonsuz olandır. Bakın bir ayet daha var çok önemli konuyla ilgili. İsra suresinin otuz altıncı ayeti. Diyor ki hep gıybetle ilgili, işte bilmeden demin verdiğiniz örnekle ilgili mesela bir insanla görüyorsunuz ama nedir onların arasındaki bağ bilmiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Bilmiyoruz ki.
Bakın diyor ki Kur'an-ı Kerim, hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. O konuda bilgin yoksa onun peşine düşme, onu didikleme. Acaba o muydu, şu muydu, bu muydu? Ya da oradan bir malzeme üretmeye çalışma.
Bir virgül koyabilir miyim?
Tabii ki.
Zamanında savaşlar çok uzun sürerdi biliyorsunuz.
Evet.
Hiç savaş görmesin inşallah. Hiç görmeyelim hiçbirimiz. Ee, savaşa gitmiş bir beyefendi. Savaştan dönüyor, eşini çok özlemiş. Eve geliyor, pencereden de görünüyor. Ev bir bakıyor ki genç, yakışıklı bir delikanlıyla sarmaş dolaş. Allah'ım diyor, ben, ben nasıl bunu nasıl görebilirim ki, bu kadın beni ne kadar seviyordu. Ben onu nasıl özledim, yıllarca savaşa gitmiş, yıllardır yok. Hala aradan yirmi sene geçmiş, düşün. Karısını hala ilk günkü gibi seviyor. O zamanlar savaşlar öyleymiş.
Evet.
Çıkartıyor beylik tabancasını. Tam vuracakken içeri giriyor. Allah'tan bir şey yapmıyor. Bak oğlun diyor karısı.
Evet.
Bak oğlun. O sarıldı, evladıymış. Onun da evladı. Ya yanlış hatırlamıyorsam, ben böyle hatırlıyorum da kötüsünü anlatmak bile istemezdim zaten. Hani o sırada gördüğü yakışıklı genç bir delikanlıyla sarmaş dolaş. Görüntü bu değil mi? Evet. Ama bu senin evladın, onun çocuğuymuş. Hani o yüzden bir şey söylerken kırk kere düşünüp şunu biraz
Yani hem düşünmek lazım hem de bakın inanan bir insana yakışacak şey bir delil, bir kanıt üzerine olmaktır. Yani önce sakin bir şekilde onu anlamaya çalışmaktır. İsra suresi otuz altıncı ayet. Hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönlün hepsi bundan sorumludur.
kulak, göz ve gönlün hepsi bundan sorumlu.
Ve gönlün. Yani bu bilgin olmayan şeyin arkasına düştüğün zaman eğer ki e, hiç olmadık şeyler üretiyorsan, çıkartıyorsan, bunu bir malzeme ediyorsan ahirette bunun hesabını vereceksin. Bu senin o işittiğin şeyler, o gördüğün şeyler, gönlünden, zihninden o geçirdiğin şeylerin hesabını vereceksin. Sorumlusun bundan diyor Allah.
Zihnimizden geçirsek bile hesabı var.
E tabii ki hesabını vereceksin bunun yani.
Ama ben söylemedim ki, sadece düşündüm. Öyle bir şey yok.
Yok tabii ki yani bir kötülüğü, ya mesela bazen bir insan diyelim ki başkasını öldürmeyi planlıyor, tasarlıyor.
Düşünmen bile. Allah.
Her türlü şartı zorluyor ama bir türlü gerçekleşmiyor. E şimdi bunun bir günahı yok mu? Bunun da bir günahı var. Yani o fırsatı yapamamış olması bir adam öldürmek gibi belki günah olmaz ama bunu tasarlaması, planlaması, bunu
Hmm.
Şey ayetini unutma değil mi? Allah kişinin kalbiyle benliğinin arasına girer.
tabii, nefsi arasına girer diyor tabii.
Tabii.
Kalbiyle
Benliğinin
Nefsin arasına.
nefsi arasına girer şeytan.
arasına girer. Nefis işte benlik demek. Yani ha
Yok, şeytan
Şeytanı uzak tutmak
bu kadar, hayır
değil.
ne?
Allah, Allah girer.
Allah.
Ha.
Allah.
Yani Allah insanın içinden geçenlerden bu kadar haberdar.
Ha o kadar bilir.
Veya başka bir ayeti düşünün. Kulların eğer seni bana soruyorlar. Onlara de ki ben pek yakınım.
Tabii. Karip. Tabii Allah'ın sıfatı.
Onlar dua ettiği zaman dualarına cevap veririm diyor.
Dama, şah damarından daha yakınım.
Şah damarından tabii.
O başka, o da ayrı bir, yani o ayette var. Yani Kur'an'daki ayetlerde şeyi bilmek lazım.
Peki
Bizim ne düşündüğümüzden haberdar bir Allah var. Zaten yaratan yarattığını bilmez mi? Bu da yine bir Kur'an e, ifadesi.
Mülk suresinde.
Ha bunu yani bilmemiz lazım.
e, bu, bu konuşmayı
Yani siz kötülüğü tasarlamak da Emre Hocam'ın o dediği önemli. E, Allah bilmiyor mu tasarladığını? Biliyor.
sen sessiz kal ya, ama o her şeyi biliyor.
Yani yani ya sadece eylemlerin sonuca ulaşıp ulaşmaması değil, neyi tasarladı bu, tasarlamadığımız önemli. O yüzdendir ki kötü bir şeye, kötü bir niyet olmadan sebebiyet veren bir insanla e, kötü bir şeye kötülük yapmak niyetiyle sebebiyet veren insan arasında fark var.
Niyetlenip ve yapan insan.
Düşünün birisini, birinde mesela kasıtla başına saksı atıp da öldürmenizle sizin yanlışlıkla diyelim camı açtığınızda saksı çarptı, düştü.
Allah korusun. Aynı olur mu?
Nedir? Ha, ha, birisinde niyet var, öldürme niyeti var, birisinde öldürme niyeti yok.
Reklama gitmem gerekiyor. Çok özür diliyorum, uyarıyorlar beni.
Yani Allah bizi niyetlerimizle değerlendirecek.
Peki.
Bunu hiç unutmayalım. Evet.